Hala dinleniyor. Bak bazı şarkılar hala çok fazla dinleniyor ha. Yeni çıkan şarkılar kadar dinleniyor. Düşünün yani. Yani o o apayrı bir şey. iki bin s'lerde, iki bin onlarda çıkıp şu an iki bin yirmilerde hala dinleniyor olması apayrı bir şey. Ben senin...
Ne sanıyordun ayrılmamı, dağılmamı ya da ne düşünüyorsun alamam. Ben senin var ya.
Ama rakam yani şurada sayılara şimdi öyle bakmayın. yirmi iki milyon da yani bu şarkıyı Türkiye'de bilmeyen yoktur. Hani o zamanlar çünkü ayrı bir şey. Şimdi yeni çıkıp o hype'lanıp falan paylaşılmıyor falan ya. Ondan öyle yüz milyonları o zamanlar bulmuyor. Oğlum geçen mesaj gördüm. iki bin on civarı ya da iki bin s'lerde falan Rain Man şey tweet atmış. Şey yazıyor. Acaba ilk bir milyon izlenmeye kim ulaşacak diye tweet atmış Yusuf. O de oha yani hani. O zamanlar öyleydi ama yoktu yani öyle bir izlenme falan. Beyler bu canlı mı A Q? Yok kanka bu banttan bu. Senin ne kendine Eren canlı oğlum neyi? Banttan mı yayınlayacağım amına koyayım yayını? Canlı yayın Twitch platformu. He şeyden de banttan da yayınlayabiliyorsun aslında lan, doğru söylüyor çocuk. Ondan sormuş olabilir. <clears throat> Bant yayını yapabiliyorsun doğru. Yapacağım ben T R T'den falan yarın bir günkü yayında. Bu da o zamanlar ilk Karayip Korsanları. <laughs> Hayır hayır vallahi yapabiliyorsun banttan. Ne diyorum lan? Abi oğlum Tarık abinin giyinişi Karayip Korsanları modası yoktu yani o zamanlar. O öyle bak. Tarık Zengi. Abi. Arsa bak abi Tarık, Tarık abi. Buyurun. Bak kaç kere bunu. Yalan değil yani arkadaşlar. Al buyur. Buyur kardeşim benim buyur. Tabi hatırlamıyorsunuz bak. Sonradan Johnny Depp falan filan oğlum bunlar ilk Türkiye'den bak. Genelde dünyada böyle engelleniyoruz arkadaşlar. Bak sizin kaçırdığınız şeyler var. <clears throat> Bak. Ee, neydi o? Praise of. Oradaki karakterin adını unuttum. En ünlü karakter ya. Ee, Hadi buyur. Tarık abim daha onu. Ha, Jack Sparrow aynen ya. Aynen aynen, sonra hatırladım. Buyur abi.
Aa, beş gigabayt geldi.
Tarık abim daha on numara daha. Buyur. Bak Yalın o zamanlar Yalın. Allah şu giriş bak. Şu giriş. Baba bu var ya. Şu mavi üstüne yazı. Sevdim diyelim bir daha. Bu bak bu okuyuş şeyde de Yaşar mesela yapıyordu. Vallahi o zamanların şeyinden yine. Ha. Mesela ne o? Ee, aynı sinemalar. O çağrıyı da amına koyayım. Neydi lan? Ay, neydi sinemalar şarkı? Sevda sinemalarda pardon. Aynı sinemalardayım. O Çağrı'nın şarkısıydı. Şey, ay anasını ya. Nick'iydi. <clears throat> Yalın dedik.
Gözümü karartıp yeniden
Yürü anca gidersin hangisiydi? Bu ne lan, Hint şeyi. Zurna girdi ya arada. Oğlum yemin ediyorum bizim bizim müziğimiz çok çeşitli ya.
Aman yok yine yazakmayacağım. Beni kırdığın gibi kalbini kıracağım.
He.
Beni dinlemedin ya.
Hatırladım. Oo Atiye. Bak iki bin on dört on üç. O zamanlar yani zaten gençler arasında Atiye dedin mi? Aşkım hoş geldin. Atiye dedin mi böyle bir havalarda